Kadın kanadın üzerine uzandı ve yakıt deposunun kapağını sökmek için var gücüyle uğraştı. Sonra cama vurdu ve erkek arkadaşından ona biraz içki uzatmasını istedi. Hızla alkolü yakıt deposuna dökmeye başladı. Ama şişenin yarısını dökmeden önce güçlü bir rüzgar esti ve şişeyi uçurdu. Adamın başka çaresi yoktu. Ona bir şişe daha verdi. Bu kez kadın şişeyi sıkıca tuttu ve dikkatlice bütün birayı tanka boşalttı. Yakıt göstergesi yavaşça yükselmeye başladı. Fakat bir şişe açıkça yeterli değildi. Kadın güçlü bir içki şişesi aldı ve dökmeye devam etti. Çok geçmeden yakıt göstergesi yüzde on yükseldi. İlk kez hayatta kalma şansları vardı. Ama adam son şişeyi ona uzatırken yanlışlıkla düşürdü. Helikopter sallanmaya başladı. Neyse ki kadın hızlı davrandı. Kanadı tuttu ve kendini sabitledi. Artık ekleyecek alkol kalmadığından kadın kabine dönmek zorunda kaldı. Sonra iyi bir haber geldi. Erkek arkadaşı yakınlarda acil iniş için yeterince büyük küçük bir ada görmüştü. Oraya ulaşabilirlerse kurtulabilirlerdi. Kadın pilot koltuğuna geri oturdu ve uçağı adaya çevirdi. Ama ne kadar aradılarsa da bulamadılar. Daha da kötüsü yakıtları bitiyordu. Pervaneler yavaş yavaş dönmeyi bırakırken helikopter tüm gücünü kaybetti ve gökyüzünde süzülmeye başladı. Kadın umutsuzluğa kapıldığı sırada adam sonunda adayı gördü. Acil iniş yapmaya karar verdiler. İrtifa kaybederken kadın kumandaları sıkıca kavradı ve helikopteri dengede tutmaya çalıştı. Fakat iniş yine de başarısız oldu. Şiddetli çarpışma ikisini de bayılttı. Kabine su dolmaya başladı. Helikopter hızla denizin dibine battı. Neyse ki kadın zamanında uyandı. Erkek arkadaşını uyandırmaya çalıştı ama o tepki vermedi. Su kabini doldururken kapıyı itti ve onu yüzeye sürükledi. Kısa bir kurtarma çabasının ardından adam nihayet uyandı. Ama tam güvende olduklarını düşündükleri sırada suyun ayaklarına ulaştığını fark ettiler. Kadın bir şeylerin ters gittiğini anladı. Sözde ada aslında sığ bir kum adacığından ibaretti. Gelgit yükseldiğinde yok olacaktı. Umudunu yitiren kadın gözyaşlarına boğuldu. Su yükselmeye devam etti. Kum adacığı gittikçe küçüldü. Çok geçmeden su tüm bedenlerini kapladı. Sadece ayak parmakları zar zor yere değiyordu. O anda ikisi de saf bir çaresizlik hissetti. Erkek kız arkadaşına daha fazla zaman kazandırmak için can yeleğini çıkarmasını söyledi. Kadın derinden etkilendi ve ona sıkıca sarıldı. Tam o sırada uzakta bir balıkçı teknesi belirdi. Sonunda kurtarıldılar.